Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir ıspanak yemeği tarifim var. Bunun için 3 orta boy 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Biraz tuz ekleyelim. Soğanları kavuralım. 2 adet jülyen şekilde doğradığım kapya biber ekliyorum. Kavurma işlemine devam edelim. Kapya biberlerle de kavruldu.
Evet.
1 tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum.
Tuz.
Evet, 1 çay kaşığı dolusu tuz. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz.
Evet.
Biraz pul biber.
Biber.
Biraz karabiber ekliyorum.
Sonra karıştıralım.
2 orta boy yemeklik doğranmış domates ekleyelim.
Ve karıştırmaya devam edelim.
Yarım kilogram doğranmış ıspanağı ekliyorum. Tencerenin ağzını kapatıp pişirme işlemine devam edelim. 3 diş sarımsak da ekledim. Suyunu çekene kadar pişirme işlemine devam edelim. Ispanak tamamen suyunu çekti. Şöyle bir karıştırıyorum. Şu an enfes kokuyor. Hiç vakit kaybetmeden yumurtasını ekliyorum. Yumurtaları sonradan eklediğim için çok az tuz ekliyorum üzerine. Tencerenin ağzını kapatıp yumurtanın beyazı pişinceye kadar pişirme işlemine devam edelim. Aşırı lezzetli, muhteşem bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.